Yalnızlığa anca. Ay, sözünü unuttum ya.
Bravo, harika. Final özellikle muhteşemdi. Harika.
Final mi? <laughs> Çok sağ ol bebişim.
Burhan Bey, e, burayı hemen boşaltmanız lazım.
Niye? Almanya'dan oğlum mu geliyor?
Ha?
Ya siz niye sürekli beni kovmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya Burhan Bey, bu oda bize lazım çünkü ışığı loş falan neyse şimdi uzun uzun anlatamam. Lütfen gidin başka yerde çalışın. Hadi.
Ha, zaten bitmişti. Hocam şarkıyı nasıl söyledim ama?
Harika, çok sevindim.
Neye sevindiniz?
Evet. Evet, evet.
Çok egzantrik bir kadın değil mi? Aslı yiyorum çünkü sanatçı, öyle çalışıyor beyni.
Ya Burhan, daha boşaltmadın mı odayı? Hadi oğlum, gerizekalının başkanı, acelemiz var burada.
Gerizekalının derken? Zaten çok kötü bir hafta geçiriyorum ben. Yani şu anda gerçekten çok kırıldım. Neyse toplamam gerekiyor kendimi. Neyse ki bir tarafımda Aslı yorum var, öbür tarafımda müziğim var. Onun için onlara dayan Burhan. Burhan iyi misin?
Kusura bakmıyorsun değil mi bebeğim?
Teşekkürler siz.
Ben neyin kusuruna bakacağım ki?
Oldu o zaman, tekrar görüşmek üzere.
Aa bir dakika, bir dakika. Aa, e, lepetek, <laughs> zamanek, limonat çek.
Ah, keşke vaktim olsaydı ama yetişmem gereken bir yer var.
Bu ne ya? Bir dakika bebeğim. Ee, <laughs> sen şimdi kala anlamak olalım.
<laughs> Evet, oldu o zaman.
Ay bir zönk diyemedim be. <laughs> Paçozun başkanı, banal. Sen benim söylediklerime niye sapırsalak cevaplar veriyorsun ki?
Evet, iyi akşamlar size.
Bir dakika. Anlamıyor musun ne dediğimi? Yoksa ruh hastası mısın?
Ne dediniz?
Ya kızım!
Ay bağırmayın, bağırmayın, kulağım patlayacak, bağırmayın.
E, sizin işitmenizde sorun mu var?
Yüzde seksen kayıp. Bu cihazlar olmadan duyamıyorum.
O zaman siz geldiğinizden beri bize tahmini cevaplar mı veriyorsunuz?
Bravo.
Peki lebetek klalçastik?
Ne?
Zönk! Oh be! <laughs> Ben sadece bakmaya gidiyorum.
Ee, şey, peki niye cihazlarınızı takmıyorsunuz?
Burhan'ın şan hocası olsaydınız siz takar mıydınız? Burhan değil sadece. Öyle kaç tane öğrencim var. Mesleki olarak kolaylık sağlıyor.
Hocam, oh, şimdi aklıma bir şey geldi. Hisseli Harikalar Kumpanyası'nı bir oktav acaba yukarıdan söyleyebilir miyim? Mesela şöyle. Hisseli Harikalar Kumpanyası açıyor perde.
Yeter! Sus! Sus lütfen sus! Çok fena sesin var. Kulağın hiç yok. Yapma kardeşim. Yapma bunu. Yapma. Lütfen yapma. Yapma. Söyleme yapma.
Ne oldu ya? Millet delirdi mi? Bu bana bir komplo mu? Gizli kamera falan mı var? Ne demek şimdi bu ya Aslı?
Burhan Bey gerçekten çok kötü sesiniz var.
Ama Züheyr Hanım öyle söylemiyordu. Anam. Hep hayatımda bir müzikal yıldızı olmak vardı. Ama hayat beni idare müdürlüğüne sürükledi. Üfürdü gitti. Bir yanda hayaller, öbür yanda gerçekler. Aslı, sarıl bana.
Benim içeride işim var.
Abi de geliyorum ama.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.